Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması ve çok az bir şey kuru dolma yapacağım. Siparişim var. Şu an onu hazırlıyorum. Malzemelerini hazırladım ben. İşim biraz acele olduğu için. Kuru soğan, sarımsak, maydanoz, karabiber, pul biber, kuru nane koydum malzemelerime. Şimdi onları biraz yoğuracağım. Daha sonra pirincimi ekleyeceğim. Şöyle. Pirincimi ekleyeyim arkadaşlar. Birazcık hakiki zeytinyağı koyacağım. O güzel bir tat veriyor. Biraz sıvı yağ. Şimdi içimin tamamını karıştırdım. Sıra geldi sarmaya arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu yaprakları pazardan aldım arkadaşlar. Pazardan alıp salamura yaptım yazın. Şimdi de kullanıyorum böyle.
Kullandığım domates salçasını da kendim yaptım arkadaşlar yazın. Kabuklarıyla birlikte. Kabuklarını süzmedim salçanın. Domateslerin kabuklarıyla birlikte doğruyorum. Güneşe bırakıyorum. Bir gün güneşte kalıyor. Daha sonra onu rondoluyorum. Kaynatıp seriyorum. 5-6 günde güneşte bekletiyorum. Sonra kaldırıyorum. Arkadaşlar benim başka bir siparişim çıktı. Havuçlu tarçınlı kek yapacağım. Sarma dolmayı anneme bıraktım. O sarıyor şimdi. Birazdan tekrar çekime devam edeceğim. Şu an annem sarıyor sarmamı. Arkadaşlar şimdi kekimi yapmaya başlayacağım ben. Burada 2 tane havuç rendeledim. Burada bir kaşık tarçın, bir kaşık portakal kurusu kabuğu. Burada köy cevizi var. Ben bunu havanda dövdüm. Rengini güzel vermesi için. Burada kabartma tozu ve vanilya, yoğurt, sıvı yağ. Un miktarı göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Ölçüyle değil. Yumurtam var ve burada şekerim var. Şimdi ben bunu çırpacağım mikserle. Ses çıkarmasın diye sizin için yumurtayla şekeri çırparken robotu çalıştıracağım ama videomu durduracağım. Bakın yumurtaları kırdım. Şimdi çırpacağım arkadaşlar. Yumurta ve şekeri çırptım arkadaşlar. Şimdi sırada sıvı yağ var. Burada 3 fincan sıvı yağ var. Şöyle onu da dökeyim. Şimdi bunu da çırpacağım. Yoğurdunu da koyuyorum.
Arkadaşlar her koyduğum malzemeyi tekrar bir çırpıyorum ben. Şimdi yoğurdu koydum. Onu da çırpacağım. Şimdi ununu katacağım. Yalnız unu yavaş yavaş katıyorum ben. Mikserle çırpacağım için arkadaşlar ses olmasın diye size tekrardan söylüyorum. Çekim şeyini almayacağım çırparken. Çırpacağım, tekrar sizlere göstereceğim. Şöyle çok az bir göstereyim size. Ununu katıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar katı bir hamur yaptım ben bunu. Çünkü havuç sıcağa geldiği zaman suyunu bırakıyor biliyorsunuz. O yüzden biraz katı bir hamur yaptım. Şimdi havucunu katacağım, cevizini katacağım. Havucu, cevizi ve kabartma tozunu, portakal kabuğunu falan katacağım arkadaşlar. Böyle. Şimdi sıra geldi cevize. Portakal kabuğu rende ve tarçın. Burada vanilya ve kabartma tozu var. Şimdi çırpacağım arkadaşlar ben bunları. Daha sonra kek kalıbıma dökeceğim. Ben bunu güzelce çırptım. Şimdi kek kalıbıma dökeceğim arkadaşlar. Şöyle yağladım. Katı yağladım ben bunu. Kek kalıbını. Şimdi buna dökeceğim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, yağlanmış kek kalıbıma döktüm ben onu. Şimdi artık fırına götüreceğim. Bir saniye. Isıttığım fırına atıyorum. Artık tamamen pişinceye kadar ben fırını hiç açmayacağım arkadaşlar. Yaklaşık 2 saat pişecek bu. Daha sonra fırını açacağım. Zaten size de göstereceğim. Şimdi sarmaya devam edebilirim annemle birlikte. Bakın arkadaşlar, annem devam ediyor. Az kaldı zaten. Onu da şimdi ben yardım edeceğim. Bitirip ocağa koyacağım. Şöyle diziyorum ben artık bunları. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar yemeğimi ocağa koydum. Şöyle kaynar su da koyayım. Şöyle arkadaşlar, şimdi kaynayınca altını kısacağım zaten. Bırakayım pişsin. Yemeğim kaynamaya başladı arkadaşlar, bakın. Ben ocağı kıstım biraz yavaş yavaş pişmesi için. Artık pişecek o. Burada da kekim yavaş yavaş kabarıyor. Bakın. Şöyle göstereyim size. Şöyle çekeyim. Az kaldı pişmeye. Şimdi limonunu da sıkacağım ben bunu. Bir sarmamız pişti. Dolmamız pişti. Arkadaşlar üzerine bir de limon sıktık. Bakın şöyle. Şöyle bir harlatalım. Kekimiz de pişti. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar kekimizi çıkardım. Kek kalıbından bakın. Şöyle göstereyim. Sarmam da pişti. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.